Evet, atmosferi belirleyecek vuruş. bir sıfır.
Tereddütle penaltı kullanılmaz. Kullanırsan işin şansa kalır.
Aleksic sıradaki penaltıyı kullanmak için topun başında.
Hiç tereddüt etmedi. Bu ne özgüven böyle? Hiç tereddüt etmedi.
Efkan Bekiroğlu takımının ikinci penaltısı için sahneye çıkıyor. Bir şekilde kaçırmayı başarıyor. Evet, sıra ikinci oyuncuda. Evet, mükemmel kurtardı.
Planını belli edince işlerin böyle gitmesi normal. Mükemmel bir kurtarış.
Sıra üçüncü oyuncuda.
Baskıyla etkili bir şekilde baş ettiğini düşünüyorum. Dikkati hiç dağılmadı.
Ve sıra kaptanda. Muazzam bir yetenek, muazzam bir an, muazzam bir kurtarış. İşte avantajlarını iki katına çıkarma fırsatı. Ve olmuyor, kötü kaçırdı. Umut Nayir topun başına geçiyor. Dördüncü penaltıyı kullanacak. Top ağlarda, kaleci yanıltmayı başardı.
Müthiş vuruş. Gözlerini kaleciden hiç ayırmadı.
Çaresiz beşinci ve son penaltı için topun başına geçiyor.
Ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu. Planı uygulamayı da başardı.
Bunu atmak zorunda. Bakalım başarabilecek mi? Kurtardı. Maçı bitirdi. Eninde sonunda başardılar.